Başakşehir Fatih Terim Stadı'na hoş geldiniz değerli futbol severler, sevgili A Spor izleyenleri. Ziraat Türkiye Kupası'nda beşinci tur heyecanı devam ediyor. bir bir sona eren ilk maçın rövanşında Medipol Başakşehir Adana Demirspor'u konuk edecek İstanbul'da. İşte ilk düdük, iki takıma da başarılar. Adana Demirspor başladı mücadeleye. Bir derinlemesine top ceza sahasına doğru etkili geliyor Başakşehir takımı. Gol pozisyonu dışarıya. Kerim bıraktı, Bayiç vurdu. Zor olanı yaptı. Topu direğin yanından dışarı gönderdi. Zaman zaman rüzgarın da etkisiyle futbolcuları zorlayan bir yağmur bu. Köşe vuruşu şimdi kullanıldı kale sahasına doğru. Seken top, bir kafa, top ağlara gidiyor, gol. Bomboş kaldı o bölgede Epureanu. En iyi yaptığı şeylerden birini yaptı. Kale sahası içinde topu ağlara yolladı ve altıncı dakikada Medipol Başakşehir bir sıfır öne geçti. Atak tazeleyecek Başakşehir. Savunma arkasına bir pas daha. Arda şimdi gol pozisyonu, kaleci Çağlar başarılı. Orkan top istedi. Destek var Batuhan'dan. Orta geldi. Ters bir top. Penaltı beklentisi var. Oralı olmadı Mustafa Öğretmenoğlu. Atak devam ediyor. Kafayı Epureanu vurdu bu tip toplarda, çok etkili. Bir de penaltı beklentisi vardı Demirsporlu oyuncuların. Soner aldı yerden, şimdi Jojic. Sağdan Uğur Uçar atağa destek verdi. Sol tarafta Kerim var. Kerim aldı topu. Kerim Frei vurdu ve gol! Çok güzel bir gol Kerim'den. otuz üçüncü dakika. Kerim bu tip gollerin usta ismi. İşte böyle düzeltti ve böyle vurdu. Topu Çağlar'ın üzerinden ağlara yolladı. Savunmadan da sekmiş ve biraz bombe kazanmış top. Başakşehir aynı on bir ile sahada ve ikinci kırk beş dakikaya Başakşehir'in vuruşuyla başlandı. Arda bıraktı Karim Hafez yine sağ ayağıyla şut, kaleci Çağlar. İp gibi gitti. Sert ve düzgün bir vuruş çıkarttı Karim Hafez. Mehmet'ten Erdal'a doğru. Erdal, Arda ayak koydu. Bayiç, tekrar Arda. üç futbolcuyla kontratağa kalktı Medipol Başakşehir. Bir derinlemesine top. Kerim gidiyor. Kaleci çıktı. İki oyuncu da yerde.
Enteresan bir görüntü, hoş bir görüntü. Soner'in ayakkabısını e, görüntüye geldi. Erdal bağladı. Bayiç'e doğru. Bayiç'ten Jovic. Soldan Arda gidiyor. Onun koşu yoluna bir pas. Arda Turan ceza sahasına doğru girdi. Arda bir topuk pası. Atak devam ediyor. Orta arka direğe doğru. Bir vuruş sol anda Çağlar. Kerim vurdu. Çağlar çizgi üzerinden çıkarttı.
Vurduğu toplar e, havadan gidip yere düşüyor. Yani böyle bir özelliği var. Şimdi yine ona bakalım, ona benzer bir vuruş yapacak mı?
Dakika altmış beş. Orkan doğrudan kaleyi denedi yandan dışarıya.
Evet. Yine aynı şekilde dikkat edersen bir yukarıya doğru ivmeleniyor top, sonra aşağı iniyor ve onu tam da çiz, e, direkt kenarında yapıyor.
Evet.
E, Volkan milli takım kalecisi zaten. Yani işte e, o evet atlama oynadı.
Yani Da Costa atlama. Geçen yıl bütün sezon atlama oynamıştı.
Bir de atlamanın daha da farklı özellikleri de var. Bir çabukluğu da var. Onu da söylemek lazım.
Bu arada acaba dışarıda mı tuttu diye bir an baktım Çağlar'a ama yardımcı hakem ceza sahası içinde dedi.
Yok. Yardımcıya hayır diyor.
Emre ortasını yaptı. Adebayor vurdu dışarıya.
Kötü bir vuruş yaptı.
Oturmadı ayağına Emmanuel Adebayor.
Evet, kötü.
Ve son düdük geldi Mustafa Öğretmenoğlu'ndan. Medipol Başakşehir, Epureanu ve Kerim'in ilk yarıda kaydettiği gollerle Adana Demirspor'u bir birin rövanşında iki sıfır mağlup ederek Ziraat Türkiye Kupası'nda adını son on altı turuna yazdırdı.